Piramitler nasıl inşa edildi? Piramitler antik dünyanın harikalarından biridir. Mısır hükümdarları olan firavunlar için mezar olarak inşa edilmişlerdir. İnsanlar genellikle Mısırlıların bu kadar uzun zaman önce böyle büyük yapıları nasıl inşa edebildiklerini merak etmişlerdir. Ancak binlerce işçiyle bu belki de o kadar zor olmamıştır. İlk firavunlar mastaba denilen daha basit mezarlar inşa ettiler. Bu mezarlar içinde tabut ve firavunların öbür dünya ya da ölümden sonraki hayata yanlarında götürmek istedikleri eşyalar için bir oda bulunan kare şeklindeki yapılardı. Daha sonra firavunlar daha etkileyici mezarlar istediler ve mastabalarının üzerine toprak yığınları koymaya başladılar. Bu yeni mezarların ilk örneklerinden biri günümüzde basamaklı piramit olarak biliniyor. Tamamen sivri olan piramitlerin ilkleri Giza'da yapıldı. Bazı uzmanlar bu yapıların sıradan mastabalar olarak inşa edilmeye başlandığına inanıyor. Ardından mezarın üstüne tonlarca toprak yığıldı ve dışarıya bir tünel bırakıldı. Sonra da piramidin dışına devasa taşlar yerleştirildi. Bunu yapmak için işçiler uzun toprak rampalar kurdular ve ardından taşları rampalardan yukarı yuvarladılar. Piramidin tepesi bitene kadar rampaları yükselttiler ve uzattılar. En sonunda ise toprak rampaları kaldırdılar ve piramidin inşası böylece tamamlandı.